Efendim ben Deniz Bay Eko, Karadeniz Ekonomi'nin baş muhabiri. <laughs> Ekip duymasın. Bugün de neler konuşacağız neler. Karadeniz Ekonomi soruyor, vatandaş açık açık konuşuyor. Hadi sokağın nabzına.
Açık Konuş programında programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bilgin Kitap Kırtasiye'deyiz. Ali Bey yanımızda. Ali Bey, biliyorsunuz 6 Eylül'de okullar 1,5 yıl sonra tekrardan zorunlu olarak açılacak. Bu dönemde pandemi döneminde işleriniz nasıldı? Okullar kapalı olduğu için çok bir iş yapamadı kırtasiye sektörü. Hem bunu değerlendirin hem de yeni sezondan beklentiler neler, biraz bunları değerlendirin. Buyurun.
En önce okullar 6 Eylül'de açılacağı için hepimiz çok sevinçliyiz. Pandemi sürecinde çok büyük zorluklar yaşadık. Yani borçlarımızı ödeyemedik. Yani ödemekte çok zorlandık. Ödemeye çalıştık. Ne yaptık? Bankalardan krediler aldık. Borçlarımızı o şekilde ödedik. Şu anda yeni sezondan çok çok umutluyuz. 1,5 yıldan beri yani işlerimiz çok durgun. Yani daha doğrusu şey durumuna geldi. Ölme noktasının ölme durumuna geldi.
Satışlarda bir artış, bir ziyaretlerde, dükkana gelen ziyaretçilerde bir artış söz konusu mu?
Valla şu anda çok nadir bir yoğunluk yok. Yani tek tük şu an satışlarımız var ama şu an yoğun değil. Bunda nedeni şeye bağlıyoruz. Bizim burası biliyoruz Ordu ili fındık memleketi.
Evet.
Şu an herkes fındıkta, köylerde fındıkları kurutuyorlar. Biliyorsunuz havalarda bir aralar çok memleketimizde yağışlı gitti.
Evet.
Seller oldu. Şu anda işte inşallah önümüzdeki haftadan itibaren yoğunluk bekliyoruz.
Berkay, evet, pandemi döneminde eğitim online'dı. Nasıl değerlendirdin? Derslere katıldın mı? Sonrasında bir sınav süreci nasıldı puan? Şu an hangi bölüme yerleştin?
Şöyle söyleyeyim öncelikle. Şimdi pandemi dönemi girdiği zaman online eğitim biraz daha verimsizdi bana göre. Yani benim için, başkası için bir şey diyemem ancak yüz yüze eğitim benim için daha iyiydi. Hani pandemi dönemi biraz bizi sıkıntılara soktu. Bir de yanlış bilmiyorsam en son böyle zor bir sınavı, yani üniversite sınavını 2010'da sormuşlar. Hani şimdiki en zoru da 2021 senesiymiş ama ben şimdi diyorum ki biz ne gördük de bize böyle sorular sordunuz. Hani çok yüksek bir puan alamadım açıkçası. 260 küsür puan aldım. Ama çok şükür bölümüm iyi. Anestezi bölümüne yerleştim ben. Ancak şöyle bir şey var ki pandemi dönemi gerçekten yani abi tabiri caizse bizi bitirdi yani. Gerçekten bitirdi. Hani şöyle söyleyeyim. Zordu yani. Ben bir şey anlayamadım. Derslere pek katılım sağlayamadım. Hani mesela okuldayken, okula gidiyorken bir kendimi şey yapıyordum. Alarm olsun şey olsun biyolojik alarmımı kuruyordum. Kalkmam gerekiyor. Ama şimdi evde görünce evde kendimi rahat hissediyordum. Biraz salıyordum açıkçası.
Yani sabah kalkıyorum. Hani abi şöyle kalkıyorum şimdi bilgisayarı açıyorum, online derse giriş yapıyorum, yanıma yemek, bir tane sigara, tamam devam. İşte dersi dinlediğimden yani benim bile haberim yok şahsen. O yüzden birazcık kötü oldu benim için online eğitim. O yüzden dershaneydi, şuydu buydu, ek eğitimlerdi falan filan. Onlarla işte üniversite sınavına girdim.
Evet Mikail, yaklaşık 1,5 yıldır okullar kapalı.
Evet.
Şu an sen de 12. sınıfa geçmişsin ve sınava, üniversite sınavına hazırlanacaksın.
Evet.
Pandemiyi nasıl geçirdin? Verimli bir eğitim dönemi oldu mu? Ve sınava hazırlık konusunda neler yapmayı planlıyorsun?
Yüz yüze eğitim kadar verimli değildi. Orası öyle.
Evet.
Ama ben hep girdim derslere.
He.
Yine öğrendim bir şeyler işte. Ama yüz yüze eğitim kadar iyi değildi. Şimdi sınava gireceğiz işte. Çok değişik bir his. 10. sınıfa en son bir dönem gitmiştim.
Evet.
12'ye geçtim direkt. Şimdi bir sene sonra üniversiteye gideceğim.
Evet.
Biraz değişik bir his. Bilmiyorum ne olacak. Sınava hazırlanıyorum işte.
Peki hedef neler sınavdan?
Sınava
Bölüm nereye istiyorsun?
makine mühendisi istiyorum ben.
Makine mühendisliği istiyorsun.
Evet.
Peki hangi şehirde okumak istiyorsun Mikail? Var mı?
İstanbul ya da Marmara bölgesinde bir yer.
İstanbul. Açık Konuş programımızda yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Biliyorsunuz 6 Eylül'de okullar zorunlu olarak açılacak. Pandemi döneminde 1,5 yıllık bir eğitim kesintisi vardı. Elbette bilgisayar üzerinden, internet üzerinden bir eğitim söz konusuydu ama yüz yüze olarak, zorunlu olarak 1,5 yılın ardından ilk defa açılacak. Sokakta öğrenciyle konuştuk, veliyle konuştuk. Şimdi de yanımızda Ordu'nun ilk özel eğitim kurumlarından birinin yöneticisi var. İstanbul Teknik Üniversitesi ETA Vakfı Doğa Koleji Ordu Kampüsü'nün kurucu temsilcisi Murat Öztürk'le birlikteyiz. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Az önce de bir giriş yapmıştım zaten. Şu an 1,5 yılın ardından okullar zorunlu olarak yüz yüze eğitime açılacak. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı bir genelge var. Bu genelge hususunda eğitim vereceğiniz binalarda, dersliklerde, tüm ortak alanlarda tedbirlerinizi ne ölçüde aldınız? Bunu sizden dinleyelim. Buyurun.
Evet, 2019 yılında maalesef ülkemizde Covid denilen bir salgın hastalıkla karşılaştık ve bunun akabinde bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde çeşitli sıkıntılar çekti. Ama maalesef ülkemizde sıkıntıyı çeken ilk sektörlerden biri eğitim sektörüydü. Eğitimdi. Okullarımız Mart ayında kapandı ve 1,5 yıl aralıklı olarak Kapanmaya devam etti. Bu süre zarfında 2020'nin Mart ayında kapandıktan sonraki süreçte o dönemin sonuna kadar biz hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Sağlık Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir protokolüyle Türk Standartları Enstitüsü'nün hazırlamış olduğu bir şartnameye uygun olarak bölgede okulumuz ilk TSE'nin okulum temiz belgesini alan okul oldu.
Evet, çok güzel.
Tabii bu belgeyi almak kolay bir süreç değildi. Hijyenden tutun da yemekhanenin, panoların, güvenlik ve öğretmenlerin, öğrencilerin tüm sağlık konusundaki standartlarını yakalayarak bu belgeyi aldık ve ikinci senemiz olan yine başvurumuzu yaptık, denetlememizi geçirdik. Yine ikinci senede aynı belgemizi muhtemelen almış olacağız. Bu belgeyi tabii ki almak yetmiyor. En başta insanların hijyen, mesafe ve temizlik kurallarına aynı şekilde tabii ki aynı şekilde öğrencilerimizin de bu kurallara uyması gerekiyor. Ve çok şükür ki aşının bulunmasıyla velilerimizden personelimize, bütün hatta halkımızın bu aşıyı vurdurması şart. Tabii ki aşı karşıtları olabilir ama eğitimin bilhassa sekteye uğramaması için benim buradan çağrım muhakkak insanların aşılarının en az 2 doz yaptırmaları gerekiyor. Evet.
Evet, anladım. Peki burada telafi eğitimleri açılmayla beraber bir Temmuz'dan itibaren devam etti. Bunlar yine tabii ki tedbirlere uyarak. Burada öğrencilerin seviyeleri ne durumdaydı? Çünkü yaklaşık 1,5 yıldır bir nasıl diyelim online eğitimin içindeydiler. Yüz yüze eğitim gibi elbette yerini tutmaz. Buradaki öğrenci seviyelerini siz nasıl gözlemlediniz?
İTT Vakfı Doğa Koleji olarak biz telafi eğitimlerimizi çok sık verdik. Onun haricinde online eğitimlerimizi de Doğa Evimde uygulamasıyla öğrencilerimizi öğretmenleriyle buluşturduk. Bu Doğa Evimde uygulaması uluslararası alanda 2 tane ödül aldı.
Türkiye'de şunu söyleyebilirim. Türkiye'de online eğitimi en iyi veren okulların başındadır İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji. Dolayısıyla biz bu online eğitimi tabii ki hiçbir zaman yüz yüze eğitimin yerini tutmaz ama gerektiği kadar yaptığımıza inanıyorum. Burada tabii ki öğretmenlerimizin özverisi çok takdire şayandır. O konuda da şanslı öğrenciler bu okulda okuduğunu düşünüyorum. Tabii ki devlet için, devlet okulları için ya da devlet okullarında okuyan öğrenci ve veliler için zor bir süreçti. Burada biraz fırsat eşitliği olabilir ama neticede yani bir zor bir süreç çocuklar için geçiyor diyebilirim. Eğer bu kapanmalar inşallah devam etmezse bir şekilde telafisi olur ama eğer ileride yine kapanmalar olursa çocuklarımız için ileriye dönük telafisi olmayacak bir sürece gireriz diye maalesef düşünüyorum.
Evet, Murat Bey, hem virüs konusunda tedbirlerinizi, temizlik konusunda tedbirleri aldığınızı söylediniz. Güzel bir online eğitim dönemi geçirdiğinizde söylediniz. Son olarak 2021-2022 eğitim öğretim yılından beklentiniz nedir? Bunu da sizden dinleyelim.
Evet, tabii ki en önemli beklentim bu salgının bir an önce bitmesi. Biz Eylül'de normal şartlarda açılacağını, inşallah bir daha böyle kötü bir sürpriz yaşamayız, kapanacağını düşünmüyorum. Bu yüzden tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize hayırlı bir eğitim öğretim yılı geçirmelerini istiyorum. Herkesin de muhakkak aşılarının olmasını temenni ediyorum.